Hollanda'da yaşayan Elmas ve Zati Akyürek çifti, kızları Nira ile birlikte Manisa'nın Turgutlu ilçesinde yaşayan babaları Hayati Öztürk'ün yanına geldi. Burada site içerisindeki havuza giren on yaşındaki Nira, havuzdan çıkması sonrası birden fenalaşarak yere yığıldı. Durumu fark eden ailesi hemen yüz on iki acil servis ekiplerine haber verdi. Olay yerine gelen ekipler burada küçük Nira'ya ilk müdahalesini yaptıktan sonra önce Turgutlu Devlet Hastanesi'ne, ardından da Manisa Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaklaşık dört saatlik çabalara rağmen küçük Nira kurtarılamadı. Nira Akyürek'in cenazesi İzmir Adli Tıp Kurumu'ndaki işlemlerinin ardından memleketi Turgutlu'ya getirildi. Küçük Nira için düzenlenen cenaze töreninde anne Elmas Akyürek ve baba Zati Akyürek'in cenaze töreninde ayakta durmakta güçlük çektiği görüldü.
Allah bizleri böyle acı imtihanlarla imtihan etmesin. Ederse de Rabbim sabrı cemiller ihsan eylesin inşallah. Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da
Sık sık tabuta sarılarak ağıtlar yakan acılı anne ve babanın durumu yürekleri dağladı. Nira Akyürek'in cenazesi kılınan cenaze namazının ardından defnedildi.